Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar Kaya. Bugün atomdan şüphe ettim, orada durasın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar Kaya. Bugün sizlerle birlikte CSGO'ya yeni gelen operasyonu inceleyeceğiz. Elimden geldiğince. Çok baştan söyleyeyim, çok iyi anlatıcı değilim. Yanlış bir şeyler söylerim, söylemediğim şeyler olur falan filan. Onun gibi şeyler için küfür etmenize gerek yok.
Sus lan!
Ve bu videoda ufak da olsa bir çekiliş var.
<laughs> Yeah, boy.
10 liralık 3 adet Steam'dan kodu hediye ediyorum. Bunu kazanmak için ne yapmanız gerekiyor? Videoyu sonuna kadar izleyin. Yorum yapın, beğenin ve o kadar. Abone olmanıza gerek. Yani istiyorsanız olun. Olmak istiyorsanız tuta yok yani. Ne böyle kısacası yorum ya, güzel bir yorum yapın. Yanında da İnstagram hesabı olur, Facebook hesabı olur, Gmail hesabı olur, Google Plus hesabı olur. Hiç fark etmez. Ulaşabileceğim bir mecra bırak. Kodu sizden size orada atabileyim yani. Ulaştırabileyim kodu. Neyse, şimdi ufaktan anlatmaya başlayalım. Yeni bir rekabetçi modu gelmiş. Rekabetçi modu derken rekabetçi tarzında bir ısınma modu. Onu da inceleriz inşallah oyuna giriş yaptıktan sonra. İzlemenin yeni bir yolu diyor. Operasyon biletinizle çeşitli kategorilerden ayrıntılı istatistiklere sahip olabilirsiniz diyor. Görevleri tamamla. Görev şeyleri var. Bunları oyuna geçince daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Oyundayken. Hızlı geçelim. Yeni ajanlar gelmiş. Yeni kasa. Yeni silahlar gelmiş. Yeni stickerlar falan. Stickerlar çok şey değil. Şuradan size yeni silahları göstereyim. AWP Fade var. Yani benim tasarım çok hoşuma gitmedi. Büyük ihtimal pahalı olacak yani bir 3, 5, 10, 15, 20 artık ne kadar olursa. Şöyle. Onun dışında şurada da yeni rank sistemi diyorum. Yeni misal globalseniz globali üstünüzde bir yere yapıştırabiliyorsunuz herhalde bildiğim kadarıyla. Şurada yeni gelen silahlar var. Zaten biraz ileri gittikçe ucuzluyor bunlar. Çok mühim değil. M4A1 skin'i var, bu gözükmüyor ya. İnternet sağ olsun destek verdiği kadarıyla. Güzel AK aslında. Yani ucuzlara bakalım biz. Bu pahalılarda gözümüz yok. Şimdi genel olarak şu şekil, ben zaten detaylı bir şekilde anlatamıyorum. 127 liraymış operasyon güncel operasyona katılmak için, işte görevleri falan yapmak ve rozeti almak için. Rozetler de bu arada güzel. İstatistik sistemi burada. Yeni ajanlar gayet güzel bence. Yeni modun şeyi bu da. Şuradan sepete ekle diyemeyeceğim.
Kör oldum. Eşyayı kullan diyoruz buradan. Ben basalım. Güzel. Heh. Şimdi yeni gelen görevlere bir göz atalım. Neler var, neler yok. Seçkin Kırık oynarken round kazan. Bu yeni gelen mod. Ona da bir bakalım. Elimden geldiğince anlattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bok gibi anlattım oğlum. <laughs> Neyse. Önemli olan operasyon kasası değil, operasyon değil. Önemli olan çekiliş. <laughs> Katılın. Bedavası. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, bu önemli ama hem beğeneceksiniz hem like atacaksınız. Bu arada videoyu çekilişe katılmak isteyenler videoyu sonuna kadar lütfen izlesinler. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, güzel yorumlarınızla bana destek olmayı ve bu tür değil de genel olarak videolarımı beğeniyorsanız diğer videoları izleyin, oradan karar ona göre abone olmayı unutmayın. Yani bu videoyu izle beğenmedim abone olmam değil. Git diğer videolara da bak, o kadar emek veriyoruz, harcıyoruz, uğraşıyoruz. Kameraya bakmıyorum lan ben. <laughs> Öyle abone ol. Tamam. Okey. Seviyorum seni bebeğim. Hadi görüşürüz.